Dostlarım selam. Umarım herkes iyidir, her şey yolundadır. Bugün stratejiyle ilgili kendi uygulamaya çalıştım. Bunu biraz koda dökmeye çalışıyorum. Bunun için yapay zekadan faydalanmaya çalıştım. Birkaç gündür hani bazı denemeler yapıyorum. Şimdi şöyle kendimizi bir takım şeylerle sınırlamamız lazım. Hani nasıl anlatayım? Şimdi şunu kapatalım. Bir saniye. Şimdi bu model şöyle kutu kutu yükseliyor. Aslında mantığı şu. Yeni bir high gelmiş burada mesela. Yeni high'ı getiren low'umuz burası. Şimdi dolayısıyla korunan low burası, high'ımız burası. Baktığınızda bu wick'le de olsa bir kırmış. Yani bu artık trendin değişmeye başladığını bir göstergesi. Şimdi bu fazla bir geri çekilme yapabilir. Devam edebilir. Geri çekilme yapabilir. Yeni bir high getirirse eğer, yeni bir high getirirse eğer, high'ı getiren, bakın burada low burası. Şimdi burayı kırdıran low burası. Baktığımızda burayı da baz alabiliriz ama bu ayarlarla değiştirebileceğimiz bir şey. Mesela 20 biraz daha büyütülebilir. Ama ben kısa kısa scalp işlemler mantığında düşünmeye çalıştığımda bunu bu şekilde çizdirmenin doğru olduğunu düşünüyorum. Bu <clears throat> box modeli sanıyorum neydi ismi? Şu an tam hatırlamıyorum. Bir eski bir trader var. Hani kutu kutu çerçeveleyerek gitme mantığıyla hareket etmiş ve bununla büyük bir servet yapmış. Baktığımızda da eğer bir trend varsa her yeni high'ı getiren bir low var. Şimdi burada da minik minik high'lar getirdiğinde işte low'umuz burası. Tekrar bir high getirdiğinde low'u burası almış. Devam ettiğinde şöyle bakın, şurası yeni dibimiz. Şurayı bir leg olarak almış. Leglerden bahsetmiştim. Şurayı low olarak almış. Korunan yer burası. Sonra bir geri çekilme yapmış. Şimdi bu indikatör de Düşünsel olarak bizi bir şeyleri uyarması anlamında. Şimdi birçok şeye bakmak benim ekranımda biliyorsunuz aşağıda 4-5 tane indikatör oluyor. Üst zaman dilimi artı falan bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Dikkatten kaçıyor bazı şeyler. Özellikle scalp yapıyorsanız. Şimdi burada iyice büyütüyorum. Bakın şurada lacivert içerisinde sinyaller belirdi. Bu sinyaller bakarsanız 63-67, 66-51. Çok ufaltmışım ama şöyle bakarsak eğer 66-59 bunlar RSI değerleri. Şimdi RSI'nin 65'in üzerine çıktığında bu şekilde yazdır komutu verdim. Bu şekilde yazıyor. En azından RSI evet tamam yükselir, genel anlamda yükselebilir ama bir şişme var, pullback verebilir. Nitekim bu gerçekleşiyor. Şimdi gerçekleştiği noktada baktığımızda bakın bizim buradaki bandımızda bu nasıl anlatayım? EMA gibi düşünmeyin bunu. Fiyat ve ATR ile oluşan bir ortalama. Bunun renkleri süper trend gibi düşünmeyin. Farklı bir yerden kod alıyorum ben. Biliyorsunuz RTI diye çok kullandığım bir indikatör var. RTI değeri büyük RTI MA'sından olduğunda yeşile boyuyor. RTI küçük MA olduğu zaman kırmızıya boyuyor. Yani kırmızılar gözükmeye başladığında bir taraftan da burada şey var. Evet. Yani çok hedefi yüksek tutmamakta fayda var. Bir pullback, geri çekilme gelebilir. Hemen hızlıca kaçmak lazım. Şimdi yeni bir işleme girmiyoruz. Pullback vermesi lazım. Pullback verdiğinde bak zaten RSI tavana çıkmış 67.59. Pullback verdi. Şimdi biz burada ne yaptık? Trend değişebilir. Yani şunu da kapatayım. Buna da şimdi gelirim. Şöyle şunu da kapatalım. Evet. Geri çekilme yaptı. Şimdi güzel. Biz bu geri çekilme yaparken bir taraftan da hacimimizi kontrol ediyoruz. Yaptı. Bakın low, low fakat kapanış yapamadı. Görüyor musunuz? Şu şeyin mumun altında. Evet. Hızlı bir şekilde satıcılar, alıcılar aldı. Mumu yukarıda kapattı. Bir kararsızlık, tekrar bir zorlama. Bakın altında, şu mumun altında kapamadı. Ve sonra bakın momentumlu bir şekilde mum geldi. Geldiğinde Zaten RTI'miz da kesmiş, yeşile dönüyor. Burada bir red filter diyeceksiniz ki burada kırmızı, sebebi şu: hacim mumları boyu azalırken farklı mum verebilir. Yani bunun azalması demek dengenin değiştiğini gösterir. Yani bu da aslında bir yeşil mum gibi düşünün. Çünkü yüksek mumlardan sonra direkt yarıya düşmüş. Azalan bir hacim kırmızıysa ya da atıyorum şu şekilde azalansa fiyat, burada da örneklerini görürsünüz. Bakın fiyat düşüyor ama yeşil, görüyor musunuz? Bu kırmızı aslında. Hani burada hacmi bu şekilde okuyun. Bu önemli bir şey. Evet, burada artık azalmaya başladığında işlemden çıkmak lazım. Pekala. Bakın buralarda hiç short mantığında bakmıyorum zaten. Neden bakmıyorum? Trend baktığınızda yukarı gidiyor. Şimdi geldi, yeni bir low getiremiyor. Momentumlu bir şekilde yukarı çıktı. Buradan dahil olunabilir. Dahil olduğumuzda yani 20 pips değil zaten. Amacımız ne? Birebir alabilsek bile 4 pips mesela. Gayet güzel. Alıp geçtik. Bakın sinyalimizde zaten şurada baktığımızda yeşile döndü burada. Yani şu şey üstünden geçse aslında bunun yeşil olduğunu görürüz. RTI'da geçiyor. Şimdi bu şekilde devam edelim. Çok uzatmayıp bakın RSI'ler 70 küsürlere çıktı. 77 geri geldi. Pekala, kırmızıdayız. Kırmızıdayız. Hacmimiz azaldı. Kırmızı mumlarımız geldi. Kırmızı, kırmızı, kırmızı. Güzel. Sonra tekrar bir momentum. Buradan işleme girilmeyebilir. Girelim demiyorum. İzleyelim. Şimdi şunu şöyle çekelim. Supply mi güçlü, demand mi güçlü? Burada bakın geliyor, low getiremiyor baktığınızda. Low getiremiyor. Şeyimizde bakın yeşil, kırmızı, fakat yeni bir low getiremiyor. Yani en önemli bizim şeyimiz ne? Bakın burada bu şekilde çizeceğiz. Pardon bir saniye. Tuş takılı kalmış da. Bakın yeni low getiremiyor. Bu şekilde. Ama yeni high getiriyor. Bakıyor musunuz burada? Dolayısıyla burada momentumu tekrar gördüğümüzde işleme dahil olunabilir. Yani şu fiyat aşağı doğru neresi tutuyor? Baktığımızda bizim şimdi şu yeni high yaptıktan sonra çekilmiş. Tekrar yeni bir high gelmiş. Pekala, bizim mumumuz neresi?
Demand'imiz burası. Bakın. Demand'de noktasal bir şekilde altında kapanış yapamıyor. O zaman buradan bir yerden dahil olunabilir. Hacmimiz var. Kutumuz zaten yükseliyor. Burada şuradan bir entry almak. Hem indikatörü anlatıyorum hem de scalp mantığı ya da üst zamanda yapıyorsanız. Bakın şurada şunu gördükten sonra bu demand'in noktasal bir şekilde korunduğunu, şu hareketi görüp ya da şunu kırdığı anda bile dahil olunabilir. Mesela şöyle bir işlem alsanız geniş bir stoplu 4 pipsle ya da korunan koridorumuz burası. Yani stop aslında baktığımızda şurası. Ama şu demand'in korunduğunu düşünürsek yani çok da riske girmeye gerek yok ama 3-4 pips şöyle bir şey alınabilir. Neyse, anlatacağım. Bu işlemi de aldık artık 75, 74 dönüşler, hani sinyaller başlıyor. Bir pullback. Bu pullback'te işleme dahil olunabilir mi? Olunabilir. Nasıl olunabilir? Gelir şurada yeni bir high çıkaramadığında, şimdi burada şöyle bir işlem aslında doğru değil ama kısa bir işlem olarak öyle tool olarak koymuşum ben hani indikatörü incelerken. Şöyle baktığımızda burada korunan bir bölgemiz vardı. Burası kırıldığında şu bölge bir ne breaker yapısı mı dersiniz? Şimdi buraya, şimdi şurayı kırdıran supply'ımız burası. Önemli bir bölge. Şimdi buraya gelmiş. Sonrasında şu hareketi yapmış. Fair value gap'e gelmiş. Fair value gap fiyatı itecek mi? Bakalım ikinci mum ne yapmış? Şunun üstünde bile kapatamıyor. Aşağı iniyor. O zaman yani şu high yaptıramıyorsa aşağı iniyor. Burada tamam. Güzel bir demand'imiz var. Bu demand fiyatı yukarı itiyor mu? İtemiyor. Bakın noktasal bir şekilde. Dolayısıyla buradan alacağınız kısa bir işlem olabilir. Demand'in kırılması beklenebilir. Ya da şura momentumla birlikte şuralardan bir yerden şunu kırdığında şu yapıyı dahil olunabilir. 4 pips'e 4 pips yine kısa bir işlem. Ya da buradan bir yerden aldınız, kırdıktan sonra yine bu şekilde gibi olabilir. Ne oldu? Bizim baktığımızda şu gücün değiştiğini gördük. Demand fiyatı yukarı itemiyor. Burada zaten high'lara saygı duyuyor.
İndikatörümüz, RTI'miz ortalamamızın altında kapanış yapıyor. Bakın ortalama bu aslında bir fiyat ortalaması. Ortalamayı da wickliyor ve altında kapanış yaptığında şurada dahil olduğumuzda hiçbir sıkıntı yok. Şimdi burada da bakın 30'lar yazmaya başladı. Görüyor musunuz? 35'in altında olduğunda yazmaya başlıyor. Yani momentum artık değişti diyor burada. Şimdi biz bunu görüyoruz. Burada geri çekilmeyi yaptı. Fiyatı aşağı sürdüler. RSI'miz 24'lere kadar, pardon 34'lere kadar, şurada bakıyorum 23'e kadar, 24'e kadar düşmüş. Bu yazıyı bir tık daha büyütebiliriz. Sonrasında falan filan devam ediyor. Yani bunu şöyle ilerletirsem eğer kanal mantığında hani işlem mantığı, şimdi burada bir inducement var baktığımızda. Bakın likiditeyi alıyor. Görüyor musunuz? Nereye temas veriyor? Burada. Şuradaki supply'ımıza. Bu supply'dan bakın hızlı bir şekilde fiyatı yükseltiyorlar. Aşağı inmiyor. Aşağı inmiyor. Yani ben diyor ki buraya saygı duyuyorum. Şimdi fiyatı aşağı şey yaptılar. Supply'ı yani noktasal bir şekilde buradan fiyatı hemen yukarı çıkardı alıcılar. İkinci denemede yaklaşamıyor bile. Üçüncü denemede kırıyor. Artık burada bir şeylerin değiştiğini düşünebiliriz. Şurada ben bunları rastgele koydum ama doğru giriş yeri bakın şurada indikatörümüzde artı yeşil yaktı. 4 pips'e 4 pips şöyle bir işlem olsa hızlı bir şekilde TP olur. Şimdi dolayısıyla şöyle hani grafiği gösterirsem eğer kanal korunanlar ve biraz daha ilerletelim şöyle. Bizi çerçeveliyor. Yani box'larda çerçeveliyor. Yön olarak eğer siz supply yani neresi korunuyor, demand neresi korunuyor, bununla ilgili bir videom vardı. Yani mutlaka onu izleyin. Baktığımızda neresi korunuyor? Bakın noktasal temas görüyor musunuz? Şu fiyatın bakın bu şekilde itildiği şey burası. Supply'ımız burası. Supply'a noktasal bir şekilde temas veriyor. Fiyat aşağı iniyor. Şimdi burası bizim için doğru bir giriş yeri. Bakalım. İndikatörümüz kırmızı yakmış. Hafif içeri geri çekilmiş. Evet. Neden? Gelmiş. Şuradaki OB'yi bir test etmiş. Demand fiyatı yukarı itmiş. Sonra tekrar yıkmış. Yani şuradan da dahil olunabilir, beklenebilir ama bazen işte şey yapıyor. Direkt gidebiliyor fiyat. Şu geri çekilmeyi yapmıyor. Ama şöyle baktığımızda evet kırmızı yakmış. Yani kırmızı yakmasaydı şunu beklemek daha doğru derdim ama buradan da girilebilirmiş. Onun dışında şöyle baktığımızda bu indikatör böyle.
Bunun kodunu bu videonun altına paylaşırım. Hani daha geliştirmeye çalışıyorum mantık olarak ama kendimizi çerçevelememiz gerektiği asıl olan bu çerçevelerinde baktığımızda şöyle boylarına saatler itibariyle bakarsak işte 7,5 mesela. Şimdi 6 pips kutu kutu işte gidiyor yani 7 pips, 8 pips. Tamam güzel. İşte herkes ister şöyle bir işlem alalım ama bunun gelip gelmeyeceği belli mi? Değil. Güzel, tamam 6 R'lık bir işlem ama hani kendi adıma söyleyeyim. Bunun sıkıntısını çok çektim. Bu kısa kısa işlemler zaten gün içerisinde belki size 10-20 tane böyle işlem verir. Bunların hepsi zaten bakın birkaç saatte tool olarak koyduğum şeyler. Twitter'da aldığım işlemleri paylaşıyorum. Bu endekslerde komisyon 0, spread olarak işte 0,4, 0,5, 1 civarında geziyor. Borsasına bağlı ama 2 pipslik, 3 pipslik, hani bunun bir alt zaman dilimi, yani bunu 15 saniyede de çalıştırabilirsiniz. 5 saniyede ya da 1 dakikada. Ya da bunu mesela 5 dakikalıkta da çalıştırabilirsiniz. Baktığınızda her şey aynı şeyler. Sadece bekleme süreniz ve işlem sayınızla ilgili şey, hani ben yatırım tavsiyesi değil ama şurada 10 tane işlem alacağınız yerde işte eğer olursa o da tutarsa işte aynı R oranı ile toplamda yakalamanız mümkün değil. Bu bağlamda alt zaman diliminde de aynı bölgeyi görüyorsunuz böyle bu şekilde. Yani bu indikatörün bana sağlayacağı katkı ne? Aynı anda şimdi 5-6 tane indikatörü ve şöyle baktığınızda üst zaman diliminde buradan gözlemliyorum. Kontrol etmek gerekiyor. Bağlamda şimdi ben aşağıdaki 4-5 tane indikatörü saf dışı ettim. O faydalı oldu. Onun dışında mesela şeyden bakarken sürekli araştırıyorum indikatörleri. Tablolara bakmak istedim. Mesela şu tabloda anlık mesela seçeceğiniz şey çalıştığınız pariteler olabilir. Bir dakikalıkta RSI değerleriyle ilgili veriler veriyor. Şu an günlerden pazar, piyasalar kapalı. İşte bu o an kapanıştaki şey değer neyse onu vermiş. Sizin yani burada bize ne getirir? Atıyorum US 500, US 100 endeksleri ya da işte yanında altın, euro falan trade ediyorsunuzdur. Koyduğunuzda RSI değerlerinin yüksek olduğu, yani demiyorum ki 75-80 olanlara gidin ama 50'nin üzerinde olduğunda 50-60, en azından şöyle düşünün. <clears throat> Şurada RSI değerine bakalım. Şimdi RSI ile trendin çok güçlü bir bağlantısı var. Dolayısıyla bunu seçmek, şimdi şurada baktığımızda 50 bandında geziyor, görüyor musunuz? <clears throat> Ama siz bunu tutup trend olduğu zamanlar işte 60'lara çıkmış, görüyor musunuz? Yavaş yavaş artıyor ya da düşmüş, mesela şurayı görüyorsunuz. İşte 50'nin altına düşmüş, 40'lara düşmüş. Şuradan itibaren bakın değer olarak 38, 37, tık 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 bir sürü işlem şansı veriyor. Şimdi buraya baktığımızda da 50'ler civarında gezenler değil de şöyle 40'ın altına düşmüş, 60'ın üstüne çıkmış şeylere gittiğimizde, çünkü bunu göreceksiniz bu tabloyu koyduğunuzda, GBP, USD kıyaslıyorsunuz, Euro, işte altın, bakıyorsunuz hangisinde momentum daha güçlü. Baktığımızda orada hızlı bir şekilde scalp'ta girip çıkabileceğiniz fırsatlar olabilir. Bunu böyle belirttim. Başka da şöyle bakıyorum. Var birkaç tane bir şey daha <clears throat> anlatacaktım ama ya buna da çok girmeyeyim. Trend kırılımları ile ilgili yani her ne kadar biz price action yapıyoruz falan ama trend algolar ve hala trend line'larla çalışan çok ciddi bir kesim var. Şimdi çok da karmaşık olmasın. Bunu başka bir videoda anlatayım isterseniz ama <clears throat> yani şöyle bir yapıyı baktığımızda indikatörümüzü bir kapatalım. Şu. Ya bakın şu yapı şöyle birkaç noktada temas almış ve en son şurada kırdığında hani bir breakout olmuş. Şimdi biz price action'cılar hani neyi bekliyoruz? İşte şurayı kırsın, işte falan filan burayı, ama yani şurada eğer biz bunu şuradaki gibi, pardon bu başka bir indikatör yazmaya çalışıyorum onunla ilgili. Onu da geliştirirsem eğer paylaşacağım. Şurada bakın şu kırılımı, momentumu, bakın aşağıda momentumu artıyor. Evet, bu bir breakout. Hani burada bize işlem şansı, bakın RTI değerimiz, momentumumuz, RSI'miz. Bizim için şurası, yani şurayı beklemek, şu akümülasyonu beklemektense şurada <clears throat> breakout yaptı, şuradan bir yerden girdiğimizde Bakın şurası tam. 4'e 4 pips. Bakın aldık geçtik zaten yani. Sonrasında sonra bakarız. Ya da çok fazla yani bu şekilde şey görebiliyorsunuz. Ne diyeyim? Bu şeylerin çalıştığını destek direnç olarak mesela yani şunlar tesadüf değil. Bakın yani siz hani bakmayın price action'cıların hani böyle iki çizgi mi? Ya öyle bir şey yok arkadaşlar. Algolar bunu çok dikkate alıyor. Şimdi şuraya bakın. Görüyor musunuz? 1 temas, 2 temas, 3 temas, 4 temas ve zorluyor. Şurada momentum arttığında şu breakout'u gördünüz mü? Pullback yaptı aynı bölgeye. Çat. Kaç pips? Yani bize şurada şu breakout geri retest'i verdi. Şuradan bir yerden dahil oldunuz. Yani bize bir dakikada hemen görüyor musunuz? Bir aylık işlem verdi. Hani fazla tutabilirsiniz ama benim kişisel önerim hani çok fazla da tutmayın. Bu da hangi indikatör? Yani sürekli bizim bu çizgileri çizmemiz, takip etmemiz çok zor ama bunu zaten çiziyor. Bakın şöyle keselim bunu. Bir saniye. Şöyle mi yapacağız? Şuralara geldiğinde bakalım nerede çiziyor. Bakın çizmeye başladı. Breakout'u yaptı. Ya siz bunu görmeniz lazım. Burada çiziyor ama bakın görüyor musunuz? Noktasal bir şekilde. Bu diyor ihlal edildi diyor. Noktasala dönüyor. Normalde çat diye burayı çizer. Siz bunu görmeniz lazım. Şu retest, bölgeye retest. Bakın şu bu şekilde geliyor. Görüyor musunuz? Bu şekilde geliyor. Defalarca burayı test ediyor. Bu bir tesadüf değil. Bunu kaldıralım. Şu bir breakout. Siz aldırmayın. Bu gözlere bir bakın. Şimdi ama bizim elimizde ne var? Hani price action bilgimiz var ve bir takım indikatörlerle destekliyoruz. Şimdi hem biz neye bakıyoruz? Yani buradaki demand'in fiyatı nasıl tuttuğuna bakıyoruz.
Görüyor musunuz? Burada hiçbir şekilde low yapmıyor, ihlal etmiyor. Burada artık momentum geliyor. Biz bu bilgilerimizle bunu destekliyoruz. İndikatörlerimiz bak burada yeşil yakmış. Bu bizim ortalamamız, şöyle diyeyim. Bu ortalama hacimle fiyatı karma yapan bir hesap var bunun içerisinde. Başka bir indikatörden faydalanarak bunu yazdırttım şeye, yapay zekaya. Şimdi siz burada bunu görüyorsunuz artık teste gelmiş ve ileri atıyor. Neyse, çok uzatmayın. Dostlar bu şekilde kısa bir video olsun. Ama scalp işlemler mantığında son birkaç saniyelik video atıyorum ama herkes saniyelik kullanmıyor. Doğru. Dakikalıkta da bu böyle bir indikatörü kullanabilirsiniz. Şunda şuydu, evet. Bu trend line'larla ilgili ben incelediğimde ya bu indikatör hoşuma gitti. Bu indikatöre bir bakın. Kendi yazdırdığım indikatör de bu şekilde orijinal ayarları, işte stilleri siz kendiniz seçersiniz. Bunu istediğiniz zaman da kullanabilirsiniz. Bunun dışında şu indikatörümüzde şu. Burada şeyleri belirleyebilirsiniz. Sembolleri ne istediğinizi hangi borsada. Onun dışındakiler zaten bu şekilde. Bunun bence kullanmamız lazım. Hani ben birkaç ekranda birkaç pariteye hani bakıyorum falan ama şu da derli toplu bence çok mantıklı. Bu şekilde bu indikatörle ilgili de kullanın, deneyin. Yani şöyle bir şey yapsak nasıl olur, böyle bir şey hani tavsiyeleriniz olursa güncelleyebiliriz. Siz de böyle kendiniz kod yazmak istiyorsanız ChatGPT'de deneyin. Sorun direkt, ben kod yazmak istiyorum, nasıl bir şey istiyorum, örnek bir kod atabilirsiniz. Sonrasında işte bu altta PineScript'te işte yapıştırıyorsunuz, yükle diyorsunuz gibi. Bu kadar basit aslında. Kafamızda büyüttüğümüz gibi değil bazı şeyler. Bu bağlamda biraz da çağa ayak uydurmak lazım. Dostlar kendinize iyi bakın. Teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.